Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ş şöyle bu, bunların ne olduğunu. Şimdi bir tane su bardak, bir tane de boş, bir tane bardak ama boyayı da unutmayın, belki yıkaya koyabiliriz. Ve bir tane mum gördüğünüz gibi ve de çakmak var.
Ben yapacağım.
Şimdi ilk önce geçiyormuş. Şöyle çekeyim. Ay. <laughs> Birazcık sesi pişirebilirim. Çekiyor. Bitti. Şimdi babacığım bana yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Ay. Dede kayıyor. Ay. Bu da. <laughs> Yüzden dur. Bir hareket etmiş. Şimdi çakmak yakar mısın babacığım? Evet. Hadi ama. Bakın. Bir tane teyze oldu. Ay. Tadam. İşte bu kadarımız böyle. Şimdi söylüyorum. İlk önce e, Allah'ın kuralları. Şimdi Allah'ın kuralları ben birazcık bilmiyorum ama beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Lap aşı.
Ha.
Yorumlarda.
Ne?
Yorumlarda.
Yorumlarda bana açıklayın bunu. Bu, bu ülkede suyu, boyayı, bir de boya Allah'ın kuralları biliyorsanız, bir de şu bu mumu e, evde şey yapıyor da işte baba.
Bana baba. Bana da baba.
Neyse bir tane mumu ayıp, çakmakı ayıp ve de bir tane boş şiş boş şeyi ayın ve de bay bay. Sizi öpüyorum.